Yeter, yeter. Kesilir şey.
Toplamam mı lan? Ana. El çalışır da biz çalışmayız mı? Ama
Bağlayacak şekilde koyalım.
Aman yine haber gelmiş de dostun elinden. Haber gelmiş, ben nasıl duram, duram. Gezginler içinde de gelesin gönlüm.
Ulan kardeş niye ettin sen bunu?
Evet, Kadirli ilçemizin Yoğunoluk köyündeyiz. Defne hasadı sezonu nedeniyle Yoğunoluk köyümüzü ziyaret ettik. Yoğunoluk, Tahta, Değirmendere ve birkaç köyümüzde daha defne hasadı yapılmakta. Malum biliyorsunuz defne hem tıbbi olarak tıbbi aromatik bir bitki hem de gıda sektöründe kullanılan, aynı zamanda kimya, ilaç sanayinde kullanılan, ayrıca ihracatı yapılan çok değerli bir ürün. Ülkemizin birçok bölgesinde olduğu gibi Kadirli ilçemizin birçok köyünde de defne yetişmekte. Kadirli ilçemizde bu yıl yaklaşık 2000 ton defne yaprağı hasadı beklemekteyiz. Şu an köylülerimiz hasat sezonunda ve çalışıyorlar. Yaklaşık 135 hane, 135 aile bu sektörden ekmek yemekte. Yaklaşık bu 1500-2000 kişiyi kapsamakta.
Köylülerimizin işte köyde kalmasını, onların köyde geçimlerini sağlayarak büyük şehirlere gidip işte büyük şehirlerde nüfusu artırmaması, dolayısıyla köyünde, memleketinde, toprağında insanların geçinebilmesi için bu defne hasadı çok anlamlı bir şey. Aynı zamanda bu tür işte hayvancılıktır, zeytin gibi ve diğer meyvelerin, sebzelerin Kadirli'mizin birçok dağ kesimindeki köylerde yetiştiriliyor olması çok güzel bir durum bizim için ve bu aynı zamanda vatandaşlarımızın geçimlerini sağladıkları için rahat bir şekilde köylerinde kalmalarını sağlıyor. İnsanların şehirlerde yoğunluk oluşturmaması için biz bu çabalara destek veriyoruz. Hayvancılık yapanlara, bu tür defne hasadı yapanlara destek veriyoruz. Tarım Orman İşletme Müdürlüğümüz, Orman Bakanlığımız bu noktada köylülerimizin, vatandaşlarımızın önünü açıyor, her türlü desteği veriyor ve onlara yardımcı oluyor. İnşallah bu şekilde insanların doğduğu yerde doymasını sağlayarak işte bu toprakların her karışını değerlendirerek daha güçlü bir ülke, daha güçlü bir Türkiye olacağız inşallah. Ben bütün çiftçilerimize, defne hasadı yapan bütün çiftçilerimize, geçen gün ziyaret ettiğimiz zeytin hasadı yapan yine bütün çiftçilerimize, hepsine bol, bereketli, hayırlı kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.